Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. FETÖ elebaşı Gülen, A B D'den başka bir ülkeye kaçacak iddiası. Fethullahçı terör örgütünün lideri Fethullah Gülen'in A B D'den ayrılarak başka bir ülkeye gidebileceği öne sürüldü. FETÖ üzerine yaptığı çalışmalarla bilinen Hürriyet gazetesi yazarı Nedim Şener, dünkü köşe yazısında FETÖ elebaşı Gülen, Mehmet Ali Şengül'ün ölümüyle ilgili soru işaretleri daha önce Pensilvanya'daki çiftlikte zehirlenmesi ve iade edilebileceği endişesinin yanı sıra örgüt içindeki güç mücadelesi sırasında öldürülebileceğine dair de korku yaşamaya başladı. Gülen, kendisini güvende hissedebileceği bir başka ülkeye gitme hazırlıklarına başladı. Bu konuda resmi girişimlerde de bulunduğu bildiriliyor bilgisini verdi. Konuyla alakalı bazı gelişmeleri de Sabah gazetesi yazarı Mahmut Övür bugün verdi. FETÖ çevresinden gelen haberler ilginç bir hazırlığa işaret ediyor. Şöyle haberler çok çıkmaya başladı. FETÖ içindeki iktidar savaşları Gülen'in hayatını tehdit ediyor ifadelerini kullanan ve Şener'in dün kaleme aldığı iddiasını gündeme getiren Övür, Ankara'ya Gülen'in gideceği ülkenin İsviçre olduğuna dair haber geldi dedi. Ancak Övür, FETÖ içindeki güç savaşlarının odağındaki Mustafa Özcan yapılanmasının İsviçre'de etkili olduğunu belirterek, Gülen, Pensilvanya'da değil de örgütü ele geçiren Mustafa Özcan'ın etkili olduğu İsviçre'de mi daha güvenli yaşayacak? Hiç inandırıcı değil. Böyle bir tehlikeye varsa en iyi korunacağı yer C I A'nin kalbi Pensilvanya'dır. Bunu A B D'nin bilmemesi mümkün mü diyerek Gülen ve örgütünü en iyi şekilde koruyacak ülkenin yine A B D olduğu imasında bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.